Evet, virüsle alakalı yeni bir gelişme bu. Peki virüs mutasyona nasıl uğradı? Bununla alakalı ilerleyen aşamada nasıl bir seyir izleyecek? Dünya Sağlık Örgütü'nden de açıklamalar ve tabii ki bilim adamlarından da açıklamalar peş peşe gelecek. Şimdi bu hususu konuşacağız. Doçent Doktor Kaan Yılancıoğlu bizlerle. Efendim canlı yayına hoş geldiniz diyorum.
Merhabalar.
Merhabalar. Evet, İngiltere'de mevcut koronavirüsün mutasyona uğradığı haberleri geldi. Bu ne anlama geliyor? Öncelikle böyle başlayalım.
Öncelikle şu anda çok fazla bir insanlarda bir kaygı yükselmesi söz konusu, bir panik söz konusu. Bir kere öncelikle bu paniğin olmaması gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü koronavirüs neredeyse sürecin başından beri mutasyon geçiriyor, hala da geçirmekte. Bugüne kadar 12.000'den fazla mutasyon gösterildi. Bunlardan 4000, 4500, belki 5000'e yakın kadarı spike denilen, şu anda da bilim insanlarının kaygıyla karşıladığı mutasyon gibi mutasyonlardı. Ama şu ana kadar bunların herhangi bir klinik karşılığı, bunların herhangi bir daha insanlarda daha kolay bulaş sağladığı, insanlarda klinik seyri değiştireceği, ne bileyim aşıyı değiştireceği, bu tarz şeylerin oluşumuna dair herhangi bir kanıt ortaya konulmadı. Hatta ve hatta hali hazırda bu bazı mutasyonlar sadece hayvan deneylerinde bir bulaşın arttırıldığına da dair bulgular ortaya çıkarttı. İnsanlarda bu bulgular şu anda klinik olarak gösterilmiş şeyler değil. Şu anda bilim insanları tabii ki araştırıyorlar, inceliyorlar. Bu mutasyonları yakından takip ediyorlar ki farklı bir durum ortaya çıkarsa buna acil olarak müdahale edebilmek için. Tabii bunu halkla da paylaştıkları için bu biraz kaygıya neden oluyor.
Anladım. Peki şunu soracağım. Yani %70 daha bulaşıcı olduğu ifade ediliyor. Bu vuku bulduğu takdirde nasıl bir tablo bekler dünyayı?
Şimdi şöyle, onu da tekrar söylemek, ifade etmek istiyorum. %70 daha bulaşıcı olduğuna dair bunlar tabii kayıtlardan yola çıkarak bunlardan şey yapılıyor. Yani düşünün, sonuçta Avrupa'da bir Christmas dönemi var. Avrupa'da biraz daha önlemlerin daha hani yumuşak olduğunu biliyoruz. İngiltere zaten oldukça hani sürü bağışıklığıyla başlamış bir ülkeydi strateji olarak.
Dolayısıyla şimdi düşünürseniz bunların hepsini, yani biraz tabii oradaki vaka sayısının artması normal. Almanya biliyorsunuz 400-500'lerde şu anda ölümler açıkladı. Merkel özür diledi. Yani Avrupa'da zaten yükseliş söz konusu ama bu mutasyona mı bağlı değil mi? Bu daha kestirilmesi için klinikten, yani hastanelerden verilerin gelmesi ve bunun araştırılması lazım. Mutasyonla ilgili olup olmadığı ile ilgili. Mutasyonla ilgili olabileceğini düşünerek, böyle bir sorun olabileceğini düşünerek bu bir önlem amaçlı şu anda İngilizler tabii ki bunu paylaşıyor ve inceliyorlar. Yani farazi olarak konuşursak, yani %70 oranında artarsa ne olur konuşursak, tabii ki bu dünyaya yayılacaktır. Baskın tür bu olacaktır. Baskın tür bu olduktan sonra tabii ki bundan başka diğer koronavirüsler elimine olacaktır. Bu adaptif olarak, pozitif olarak seçilecektir ve daha çok bu tür görülmeye başlayacaktır. Daha önce de zaten oldu biliyorsunuz, bir DG mutasyonu vardı. Avrupa'nın tamamında bu mutasyona sahip olan tür daha yoğun görülmeye başladı. Ondan önce işte başka bir mutasyon daha vardı. Şimdi bu mutasyondan söz konuşuluyor. Yani dolayısıyla dediğim gibi mutasyonlar devam edecek. Böyle mutasyonların olmasını normal karşılıyoruz. Ama bunların kliniğe nasıl yansıyacağını görmek lazım yani. Biraz beklemek lazım. Heyecana şu anda gerek yok.
Evet. Evet. Şimdi Kaan Bey, aşı çalışmaları ile alakalı daha önce bültenlerde sizinle konuşmuştuk. Pfizer ve işte BioNTech aşıları, Rusya'nın bulduğu, ürettiği aşılar Türkiye'de bu noktada çalışmalarına devam ediyor. Bu mevcut durum aşı çalışmalarını etkiler mi ya da nasıl etkiler?
Şimdi aşı çalışmalarının etkilenmesi için öncelikle bu mutasyonların birikmesi ve birden fazla, yani birçok önemli proteinin birçok önemli bölgesi var. O bölgelerin birçoğunun mutasyona uğraması gerekiyor ki bizim antijenik drift dediğimiz virüsün o spike proteininin, antikorların tanıdığı, aşı olduğu zaman onlara antikor oluşan bölgenin tanınırlığı daha güçsüzleşsin, yani tanıyamayacak kadar değişsin ki o zaman tamamen aşı etkisiz hale gelir diyebiliriz. Ama bunun oluşması ihtimali çok düşük şu noktada. Çünkü bu mutasyonların birikmesi ve bu mutasyonların yayılması yıllar alacak bir durumdur diye düşünüyor birçok bilim insanı, ben de dahil olmak üzere. Dolayısıyla şu anda bu kadar hızlı bir şekilde antijenik drift yaşanması, virüsün değişik bir forma ulaşması söz konusu olacağını ben açıkçası düşünmüyorum. Ama tabii ki ne olabilir? En kötü kötü ihtimalle Böyle ufak ufak mutasyonlar hani aşının etkinliğinde biraz azalmaya neden olabilir. Çünkü insan immün sistemi zeki bir immün sistem, zeki bir bağışıklık mekanizmasına sahibiz. Bir yapıya birden çok antikor geliştiriyoruz. Tek bir antikor monoklonal değil, poliklonal dediğimiz birden çok antikor geliştirip birden fazla yapısını tanıyoruz. Dolayısıyla o yapıların hepsinin değişmesi lazım ki ve bunların yayılması lazım ki ve bunların baskın olması lazım ki yani tamamen aşı çalışmaları etkilensin diyebiliriz. Ben şu anda aşı çalışmalarının derinden etkileneceğini düşünmüyorum. En kötü ihtimali söylüyorum. En kötü ihtimali biraz etkinlikler düşer, o kadar.
Anlıyorum. Peki aşının gerçek manada hem Türkiye'de hem de dünyada beklenen pozisyona gelmesi noktasında öngörünüz neler? Ve tabii bu pandeminin de ortadan tamamen kalkması, en azından belli izolasyonlardan kurtulmamız noktasında öngörünüz neler?
Şimdi aşı çalışmaları biliyorsunuz artık son safhada, birçoğu faz 3'lerini tamamlamak üzere. Faz 3'e başvuranlar var yeni, bitirmek üzere olanlar var, bitirmiş olanlar, analizlerini bitirenler var, yayınlayacak olanlar var. Şimdi bunlar tabii ki bir takım ülkelerde başladı aşılamalar hali hazırda. Bizlerde tabii ki başlayacak aşılama. Bu noktadan sonra şu çok önemli. Aşılama başladıktan itibaren insanların çok daha dikkatli olması gerekiyor. Hani maskeye, mesafeye ve hijyene daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Niçin derseniz, işte aşı başladığı zaman çalışmalar, işte buradaki bulaştırıcılığın biraz düşük olması lazım ki toplumun çoğunluğu aşılanmadan virüsün değişimine engel olalım. Yani virüsün değişmemesi için olabildiğince daha fazla dikkat etmemiz gerekecek. Yani aşılanmak başladıktan sonra yine herhalde bir aylar içerisinde belki bir yıl kadar yine maske kullanmaya devam edeceğiz. Dikkatli olmaya devam edeceğiz. Birbirimize bulaştırmamaya ve bulaşmamasına dikkat edeceğiz. Çünkü aşılı olsanız dahi şu anda bilinmiyor ama yayma ihtimaliniz yine olabilecek, hafif geçirme ihtimaliniz olabilecek hastalığı. Ama hafif geçirirken yine virüsün antikorlarınızdan kaçıp başka mutasyonlara geçirmemesi için biraz daha dikkatli olmamız gerekecek. Yani önümüzdeki süreçte yine aşı tabii ki bu işi muhtemelen bitirecektir, salgını sonlandıracaktır ama önümüzde bir süreç var. Aşı başlar başlamaz bu iş bitecek kimse diyemez. Zaten demiyor kimse. Dolayısıyla dikkat etmeye biz bir süre daha devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Anlıyorum. Peki efendim, ben çok teşekkür ediyorum. Canlı yayında değerli açıklamalarınızı bizlerle paylaştığınız için. Çok sağ olun.
Estağfurullah, sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Üsküdar Üniversitesi.